Fatura giderleri hane bütçesinde önemli bir yer kaplıyor. Enerji fiyatlarındaki artış kış için vatandaşı şimdiden kara kara düşündürmeye başladı.
Enerji fiyatlarındaki artış hane bütçesini zorluyor. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre enerji fiyatları bir önceki yılın aynı ayına kıyasla %24,76 arttı.
Bir asgari ücretlinin belli olduğu ve emeklilerin durumu ortada olduğu bir yerde bu faturaların bir ivedilikle gözden geçmesi lazım. Isınmanın tasarrufu olmaz. Bugün bir evde eğer ısınman gerekiyorsa yakacaksın yani.
Her şey hayat pahalı olduğu için açmadık. Zam, her şey zam. Her şey hayat pahalı. Battaniye giriyoruz. Battaniyede yatıyoruz altta. Battaniye düşüyoruz. Her şey pahalı olduğu için.
Elektrik ve doğalgaz zamları vatandaşların faturasını yükseltirken enerji maliyetleri sanayi üretiminden ulaşıma kadar her alana yansıyor.
Dünya kadar borca giriyoruz yani bunu ödeyemiyoruz. Zaten emekliyiz. Aldığımız maaşlar yetmiyor. Elimizde ne varsa yatırıyoruz. Yatırmadık mı gelip kesiyorlar.
Bu insanların çaresizliği dünyanın hiçbir ülkesinde, Zambiya bile bizim gibi değil. Neyin tasarrufu hanımefendi? Neyin tasarrufu? Neyin tasarrufunu yapacaksın? Kaç para alıyoruz ki? Aldığımız 17-18 bin lira para. Hadi benim evim var. Evi kira olan bir vatandaş bu parayla bir de çocuk okutuyorsa ne yapar ya? Daha kışa girmedik. Daha 3 gün önce 230 bin lira geldi. Hiç kullanılmıyor. Bir şey demek ki bu kışın ne demek? 1000 lira gelecek demek.
Kazanç ve fatura oranlarının dengesizliği gelecek kış faturaların yine vatandaşların gündeminde olacağını gösteriyor.